Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ambar video çekiyoruz. Bugün arkadaşlar Carlo yani şey almaya çalışacağız arkadaşlar. Karakter kuponu almaya çalışacağız. yüz karakter kuponu aslında bu videoda yapamam da seri haline getirip bunu alırım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, beni çok mutlu edersiniz eğer abone olursanız ve like atarsanız. Ee, burada arkadaşlar hangi seti giysek? Bence bu kalsın arkadaşlar, değil mi? Bence bu kalsın. Evet, bu set kalsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, sizlere bir şey söyleyeyim. Eğer ucuza U C almak istiyorsanız elli U C falan. Buradan arkadaşlar şöyle gidip şuraya gelip burada üç liraya elli U C bir premium kupon parçacığı yirmi ve yirmi gümüş parçacık alabilirsiniz arkadaşlar. Gittikçe e, düşüyor diye biliyorum ben. U C gittikçe düşüyor diye biliyorum. Bu şekilde de kazanabilirsiniz arkadaşlar U C. <sighs> Karakter yerinden az kalmış arkadaşlar oyunculara. Ben belki bu videoda yaparım. Seviye atları atlatırım yani buna. Ama üç gün önce mini aldım. Evet. Şuraya bakın. Bir dakika oturayım arkadaşlar. Uzanıyordum arkadaşlar. Tamam. Şimdi Allah ben şuraya bir atayım bakayım. Ölüyorduk az kala. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar adamı öldüremedim. Bir kör edici atacağım diyecektim, şuradan gel. Adam yanıma kadar gelmiş arkadaşlar ya. Üşenmiyorum.
Şarj beni sinir ediyor arkadaşlar. Şarj bozuldu ya. Döveceğim şimdi, böyle tokatlayacağım şimdi şarjı ya. Lan karnım guruldadı. Şu an akşam olduğu için çok bağıramıyorum bu arada. Lan havada öldürdüm. Dur şimdi iyi seyredin arkadaşlar. Adamı zor yaptıracağım şimdi. Lan oğlum. Arkadaşlar bu arada vuruyorum. Vuruyorum ama ölmüyor. Tabii sizde bu oluyor mu bilmiyorum da. Böyle vuruyorsunuz arkadaşlar adamı. Ama adam ölmüyor. Siz ölüyorsunuz. Bize gelince tek yiyoruz. Geri zekalı ya. Tek yedi bak bu sefer. Tek yedi arkadaşlar. Ama burada. Hop. Yemedi arkadaşlar. Hop. Tamam yedi bu sefer. Hop sen de git. Sen de git. O gitmedi arkadaşlar. Şimdi. Tamam. Öbürü gelecek mi acaba? Malları tek yemiyor arkadaşlar. Gör. Sana tek atmam yok mu? Vuramıyor da. Sen de M yirmi dört. Ben de alayım yirmi dört kardeşim.
Artık kar doksan sekiz kullanacağım. Kar doksan Allah. Kafanı çıkar. Kafadan vurdu. Bu M yirmi dört gelmiyor. Korkuyorum. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Orada var ya, seni bir güzel vururdum seni aldım. Neyse. Şuraya geç. Ya. Ben bir kafasını göstereyim derken sın gidiyorum. Tatlım. Hani savaşsın ki şimdi. Sana öleceğime yamuk daha iyi dermişim. Sen çok korkak bir öyle olmaz ki kardeşim bu. Bak tek yemiyor bak. Bak tek yemiyor ya. Bunlar tek yemiyor. Korkutuyor kardeş. Gel bakayım sen buraya. Gel misin? Uy. Zor. Kafanı bir daha çıkart. Ne? Terbiyesiz misiniz siz ya? Adam beni buradan ta Ağzımdan sor. Neyse arkadaşlar, çok sorgulamayalım. Şartım on üç bu arada. Daha demin on beşti, şimdi on üçe düşmüş. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Karakteri yükseldikten konuşamadım, yükselttikten sonra kapatacağım arkadaşlar. Az kaldı zaten. Evet, bir daha hemen girelim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Yani olduğu zaman bitireceğiz. Bu arada bir yandan da yedi gün içiyorum. yedi gün sever misiniz arkadaşlar? Ben çok seviyorum.
Sinirlendi. Öldüm. Darbeyi vurdum. Haydi bakayım. Beni görmedi. Adamı olduğum yerde öldürdüm ya. Abi. Onlar hile diyesim var bu arada. Gerçekten hile çıkıyor. Arenada bayağı hile çıkıyor. Böyle yedi gün falan alın da sen abone. Bazen yükselir, yani yükselebiliriz arkadaşlar. Yükseltiriz. Ay. Alana kadar. Diğer kuponunu. Diyorum arkadaşlar bunu seri haline. Ona da bu şartı ben Bu ben dayı kör olabilir. Evet, biraz körlük var arkadaşlar bunda. Galiba seksen yaşında falan. Arkadaşlar bununla iyi olabilir mi? Tamam benim. Arkadaşlar geri Arkadaş bak. Alo, ne yapıyorsun? Geri zekalı. Yani. Bu arada bakalım olmuş mu? Olmamış. Evet, devam et. yedi günümü de bir yandan içeyim. Arkadaşlar bu video belki biraz uzun olacak. Belki de o kadar uzun olmaz arkadaşlar. Hemen karakterler kısmından bakalım. Aşırı az kalmış arkadaşlar. Ama bunu da yapalım. Bir daha girip. Arenayı seviyor musunuz bu arada arkadaşlar, yorumlara yazın. Mevlana gibiyim. Size veriyor arkadaşlar. Size Sara'nız ve Sara bir eğer sizin de böyle anlarınız falan varsa bunu yapın arkadaşlar. Arena falan girin. Yapın ki size yüz elli versin. yüz elli karakter beleş beleş. Evet. Başka ne istiyorsunuz ki? Üye vermeden beleşinden yapın.
Etkinliğe gelirse bu arada çok mutlu olurum. Herkes Carlo falan alabilirim çünkü. Mesela alırım. Hemencik biriktirip alırım. Bu arada öldük ya. Arkadaşlar. Evet. Şunu alabilirim. Ay, alamadım. Canım küçücük lan. Çıksam öldüm bu arada. Şu var. <laughs> Önüme geçti adam. Tadı kaçırdım. Demiştim ya. Marketten aldım. Var galiba.
Arkadaşlar bu maçı aldık zaten bence. Birinci olabilir. Var. Şu an gidiyor gibi şans. Şans diye bir şey kalmadı kardeşim. Siz ne yaptınız ya? Söyleyeyim kardeşim arkamdan. Şöyle şurada pusayım. Hmm, öyle. Tamam gelme. Gelme gelme. Ha. Arkadaşlar telefon gigabyte düş. üç dört gigabyte. Oo, havada vurdu. Tam kafadan headshot. Normalde vuruyorum da tek yemiyor. Yani normalde video çekenlerde ben vuruyorum ama tek yemiyorlar. Acılar. Şu an yüzde bir şansımız var ama. Aldık lan. Helal lan. Bizim takım iyi oynuyormuş. Alamayabilirdik arkadaşlar burada şimdi. Ve arkadaşlar evet dört seviye yaptık arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şu an uykum var, belki yatarım. Neyse. Bay bay arkadaşlar, bir dakika. Ben şunu alayım bir. Ne almışım? Öbür videoda isterseniz bunu alırız. Yükseltmeye çalışırız bunu. Neyse. Bay bay arkadaşlar.